Fıstıkım bizi çok korkuttun. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Annem senin yüzünden gitti. Yine kaçacağım.
Kartları niye atıyorsun?
Ben kart istemiyorum. Ben sadece annemi istiyorum. Seni de istemiyorum. Çık odamdan.
Çok üzülürüz, yapma böyle, olur mu?
Ay sen de git.
Hayır.
Çık. Çık.
Fıstıkım.
Sen de çık. Çık odamdan. Çık.
Ha Nejat Bey. İzin vermedin ama kız haklı olabilir ya. Keşke anne kız gibi vedalaşsalardı daha iyi olurdu belki.
Bilmiyorum.
Vallahi denize düştüysen mecburen yılana sarılacaksın. Bana telefon numarasını bırakmıştı.